Değerli takipçilerim, hobidaşlarım, şu anda görmüş olduğunuz gibi bir karakovan imalatı yapıyoruz. Biz birazını tabii bunun evde tamamladık. Artık burada montajını yapıyoruz. Nasıl bir şey olacak hep beraber ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Hadi bakalım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi ayaklarını taktık. Şimdi yerine götürelim. Ama nasıl olacağı konusunda benim bir fikrim yok. <clears throat> Evet, kolaymış ben şöyle ağzı aşağı tarafa bakacak arabaya. Evet, biraz ileri. Aynen böyle bırakıyoruz. Heh. Evet, şimdi şu taşı bir alalım şuradan. Şöyle de alalım, hepsini alalım. Bunlara gerek yok. Ben ayarlarım onu. Kazılacak altı. Şu anda böyle biraz çektik mi? Evet. Görmüş olduğunuz gibi mevzu bundan ibaret. Burası uçuş deliğimiz, burası önü. Şimdi bunun üstüne güzel bir çatı yapacağız. Ama çatı yapmadan önce bu kovanın içini size bir göstermek istiyorum. Üst kapağı bir açalım mı şefim?
Açalım açalım.
Üst kapağı bir açalım, şu kovanın içini bu arkadaşlara bir gösterelim diyeceğim ama şöyle şuraya alalım. Şöyle bir versiyon yapacağız bunu. Evet.
Arkadaş, gavura atar gibi de vidaları atmışız ya. Evet, şu anda bu kapağı size göstermemdeki sebep, evet değerli takipçilerim, kovanımızın kalınlığı, iç kalınlığı yaklaşık olarak, ustam metren nerede? Şefim, şöyle size göstermek istiyorum. Tam 14 santim dış duvar kalınlığı. Şöyle ölçelim. 14 santim. Burası da 14 santim. Burası da 14 santim. İçini bir size şöyle bir göstereyim. Taban tamamen tel. Burada kara kovan olacak bu. Arılar için bir ızgaramız var. Burası arka kapağımız. Alt taraf tel. Bu da görmüş olduğunuz gibi dış duvarı. Şurası uçuş deliğimiz. <clears throat> Kovanımızın uçuş deliği. Buradan yandan ayaklarını görüyorsunuz bu şekilde. Bunun üstüne çatı gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. İleriki aşamaları da çekip yayınlayacağız. Evet değerli takipçilerim, şu anda izolasyon kapağımızı arımızın üzerine vidalıyoruz. Üstüne çatı yapmaya başlayacağız. Kovanımız yaklaşık dış cepheleri 14 santim kalınlığında, altı tel, üstü 2,5 santim kalınlığında ahşap kapak ve çatı arasına strafor yalıtım gelecek. Ayaklarımız 8'e 15. Devamında tekrar sizlere detaylı olarak göstereceğiz. Şu anda üst kapağımızı vidalıyoruz ve çatımızı üzerine koymaya başlayacağız. Bu tamamen bahçemizde sabit kovan olarak bizim doğal kara kovanımız. Evet değerli takipçilerim, şu anda çatımızın saçaklarını ayarlıyoruz. Saçaklarını kesiyoruz. Süper.